Nasıl böyle aniden değiştin?
Hala benim niyetimden şüphe mi ediyorsun Sancu?
Bugün sen çok korkunç bir şey yaptın. Bilerek ve isteyerek Pari'nin canını almaya çalıştın.
Yine Pari'ye zarar vermek mi istedin? Cevap ver!
Bir dakika, bir dakika. Burada olmaz. Bunları evde konuşalım. Lütfen burada olay çıkarmayın.
Kapa çeneni!
Sen kapa çeneni! Pari'yle böyle konuşamazsın.
Sen de Neeti ile böyle konuşma.
Senin sinsi hareketlerin yüzünden kalbimde sana duyduğum bütün sevgi, bütün saygı hepsi tamamen yok olup gitti.
Senin saygını istemiyorum.
Neeti, ne yapıyorsun? Lütfen teyzeyle böyle konuşma.
Sana kaç kere benim işlerime karışmamanı söyledim.
Bu ne cüret? Pari'ye nasıl el kaldırırsın? Ne yaptığının farkında mısın sen? Aklını mı kaçırdın?
Onu benden daha çok seviyorsun, itiraf et.
Evet, aynen öyle. Onu seviyorum. Ne oldu?
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.